Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, oyun oynayalım. E, benim adım Eylem Güneş demeyi unuttum. Şimdi bu oyunu ilk defa oynamıyorum. Çok oynamışım ama YouTube'a koymuşmuşum, mişmişim. Arkadaşlar şimdi bekleyin lütfen iki dakika. Arkadaşlar şimdi e, nereye gidelim? Şuraya gidelim. Işınlanak hatta ya. Ya ya. Bir kez ben elime ekrana koymuşum. Sesim gitmeden ben konuşuyorum daha. Sesim de gitmiyor. Allah Allah. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi şu çocukla takas yapacağım. Şimdi Jelly Price'ı isterim. Jelly Price. Sen değil canım. Sen. Herkes kaçıyor benden. Neden? Çünkü ben çok çok senin yanına geleceğim. Gir lan yeter. Çocuk geldi o yüzden girdim. Seni alamıyorum ya. Ya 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 ya. Arkadaşlar şimdi neler neler. Arkadaşlar açıldı. Ben kapattım iki dakika. Ben çıtır çıtır kendisi cips yiyordum. Arkadaşlar bakın şimdi cips bıraktım, çok acı olacak. Allah. Orada varsaydı seninle görüşecektik. Seninle görüşecektik. Arkadaşlar şimdi burada duralım. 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 Bekleyelim. Uçuyorum. Uçuyorum. Arkadaşlar şimdi şimdi, şimdi indim orada. Oynayalım, zıplayalım. Acaba ölmek isterim. Nerede? Hüveciyi görüp kaçacaktım ya. Öldük arkadaşlar. Oyundan çıkacağım. Oha, buraya geldik, ışınlandık. <laughs> Arkadaşlar yalan başkasının evinin önündeyiz. Ya ben zıplamayı çok seviyorum. Böyle olarak. Kapanak. Uuu, uy, uy, uy. Arkadaşlar bekleyin. Şimdi başka yere. Uy, buraya ışınlandık. Şimdi arkadaşlar ışınlamadık da ben gittim, geldim yani. Işınlanabiliyorduk. Şimdi eğilip şurada altından geçmek istiyorum da. Yani arkadaşlar yolunu bulacağım. Yolunu bularız. İşte biz. Yolunu bulmadan yalancılar. Ben hiç girilmiyor. Bazı YouTuber'ciler de bunu yapıyor. Sen kalkayım. Şimdi bunun içine çıkacağız. Şimdi ehem ehem ehem. Ne yapak? Ne yapak abi? Ne yapak? Sevgin mi vardı Dünya vardır. Ne bak abi. Ne bak. Ne yap. Şimdi arkadaşlar gidelim gidelim. Arkadaşlar ses ses geliyor mu? Tık tık ses gelmiyor inşallah çünkü telefonu ekrana koyuyorum. Ekrana kaymamanın. Arkadaşlar tık tık ses geldiyse hem ekranı temizledik. Şimdi ok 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 ok. Kamerayı durdurdum ama çok durdurdum. Bu sefer durdurmayacağım. Geçtiğini ben beni neden gösteriyorsun şu arkadaşlar? Orası olduğunu biliyordum. Koşacak mı? Değil. Orası olduğunu biliyorduk tabii. Hiç ölmem abi. Hatta hiç. Hiç oyna boyun. Ben öyle oynamam abi. Neden? Çünkü ben ustayım ya. Ustalık çok güzel bir şeydir. Çok güzel, çok güzel. Uf. Ustalığın güzelliği şaka mı? Şaka mı? Şaka. Abi hiç ölmezdim çünkü. Düşmezdim de diyebilirdim. Ya burada kaldım. Sen de ben aynı yerdeyiz. Yani buradan düşeceğime göre. Hı, bir yerde yani. Hı, hı. Çık. Bir kez ben zıplamıyorum. Zıplamayı yürüye yapar. Hmm, neyse çok zor olacak. Çünkü hem zıplıyorum zannetmiş. Tamam şimdi zıpla. Kim kazandı? Ben kazandım. Ben ben. Bak kim kazandığına bakamadık. Ama saydık. Bir kazandı. Hmm. Kazanacağız. Biliyordum yani. Paradan başka hiçbir şey kazanamıyoruz. Onu fark ettim abi. Bir hediye kutusu var ya, hiç meraklanmayın. Ben dokuzuncuyum. İki en sonuncu değilim ama. Bak. En sonunda onuncu var. Ya, en sonuncu gibi gibi birincisi bu. Hmm, sensin. Anlaşıldı. Ben de çıkmıyor. Ha, oyundan çıkacağız da. Oyun nasıl çıkıyor? He. Şuradan çıkılıyor. Abi ya sevdim bu oyunu. Yeniden giriyoruz. Hiç sesinizi çıkartmayın arkadaşlar. Vallahi yeniden girmeden öleceğim yani. Ay havada çok soğuk bir gün. Yağmur yağdı bir. Vurmadı arkadaşlar. Maşallah diye maşallah yazın yorumlara.
Al al ağlıyormuşum gibi. Sen yorumlara maşallah yazıyorum yorumlara. Yorumlara. Kız birisi yani böyle insan YouTuber bıraktığında böyle üzülüyor, ağlıyor. Ben YouTube bırakmayacağım. Daha kaç yaşındayım onu bir düşünün. Ya söyleyeyim ya. Söyleyeyim ya. Kimse beni bilemez. on beş. on beş dedik. Vırdır vırdır gittik. Vırdır vırdır. İkinci olmayı karar veririm. Birinci kimse kim, bana ne ya? Ay, bana ne dediğime bak Allah'ım, bana sabır ver. Beni yollarda açık bırakma. Ben neden bunu yapıyorum? Hayvanım nerede benim? Hayvanım. Hayvanım. Hayvan. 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 Benim hayvan kalır ya. Uçarsın. Bilirsin. Nerede benim hayvanım? Burada bir yerlerdedir. Burada bak bunun gibi yapacağım bunu. Hayvanımı istiyorum. Hayvanımı istiyorum. Nerede hayvanım? Hayvanım yok. Arkama kalmış. En sonuncu olacağıma eminim ben şu an. Şu an kendime bin kesin eminimdir. Eminimdir. Oba! Bekleyin arkadaşlar. Gide gide arkadaşlar en sonuncu oldum. Size videoyu durdurdum. Bakın otuz sekiz mi? Ondan daha iyi lan. Sonuncudan daha iyi. Hani donuyorum şu an, havalar bugün çok soğuk soğuk. Soğuk buz gibi buz gibi. E, e. Yeniden gireceğim lan. Lan yeniden gireceğim bu sefer. Durdurmayacağım. On ses gelirse bir şey gelirse durduracağım. Arkadaşlar şunu bekleyelim. Sizi böyle canınızı sıkma. Mesela girdim. Canınızın sıkılmasını istemem. Yani şu an canınız sıkılıyorsa. Arkadaşlar canınızı sıkmak istemem. Bekleyin. Haba! Canınızı sıkmadık. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. En önce olmak isteyenler gider. En önde, en önde, en önde, en önde, en öncüyüm ben en ön. En önde kalmak isterim. Yolum açık gitmek daha güzel. Hayır, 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 hayır. Orası, orası, orasıdır inşallah. Bakın şimdi böyle dolandıracak. Kaçıncı olduğum belli değil. Allah! Allah! Allah'ım. Allah'ım salli ala seyyidina biliyor musunuz? Ezbere girdim. Ezbere girdim. Ezbere. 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 Bu sefer sekizden daha da yüksekte olacağıma eminim. Bin kez kadar eminim. Şu an kaçıncıyım bilmiyorum. Bulmak isterim.
Bakmak isterim. Bakmak isterim. Bakmak isterim. Çevir şunu. Aa, beşinci daha çok dedim ben size. Bu da oyunu bir tane daha oynarsa vallahi biri geçeceğim yani. Biri geçeceğim. Sıfır mı olacağım yani? Birinci olmana, olana kadar ben bu oyundan çıkacağım. Ya arkadaşlar sizin canınızı sıkıyorum böyle deme. Kendinizi canımı sıkmıyor. Sizin canınızı sıkıyorum böyle arkadaşlar. Ee, hem siz canınızı sıkmamak için videoyu durdurayım, şuradan geçeyim. Ay geç durduramadım. Ama canınız sıkılmaz inşallah. Çünkü canınız sıkılırsa ben çok üzülürüm. Üzülürüm. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatak. Hayır, okula gidelim. Okul neresi arkadaşlar? Um, Fren Fren yani. Okula bilmiyorum arkadaşlar. Nereye derken. Şurada bir yerlerde nerede? Bir bakayım. Yok, burası değildir. Burası değildir değil mi? Değil mi lan yüzü? Aha, aha şimdi hatırladım. Okula arkadaşlar okula herkes giriyor. Bir durur durayım. Sizin canınızı sıkmak istemem ama gireyim öyle. Arkadaşlar dur dur. Arkadaşlar şimdi açtım. Yani canınızı sıkmak istemem. Ee, yüz kişi söyledim değil mi? Canınızı sıkmak istemem. Aha, burada yüz kişi olur. <laughs> yüz kişi olurum dedim. Ne kadar sevindim ama. Küçük yeter yani. Böyle. Okulda neden yüz kişi var? Evet bak. Evet bak. Evet bak. Yürü be. Yürü be. Niye lan? Şimdi bahsedeceğim. Tamam yeminle. Utanmayacağım zaten. Utanıyorum abi. Abi beni bu hayatta zannedin. Gözlerim böyle zannedin. Böyleyim tamam mı ben? Gerçek hayatta da böyleyim. Zannedin şimdi. Ben utanıyorum. Ne? Ehem. Öyle şaka. Sen ya. Şu anda değilim değil mi? Vallahi salak. Arkadaşlar sustum değil mi? Hı? Evet. Evet. Gerçek hayatta da böyleyim. Çok hareketliyim. Şu ayağımı hareket ettiriyorum. Senin çok az var. O Slime Play adı neymiş onu istiyorum arkadaşlar. İş, kamerayı kapatıyorum yani. Ay sesim çok az geliyorsa hastayım. Bir de kamera yüzünde. Kamera çok bozuk ve bozuklar için iyidir. Arkadaşlar, arkadaş olduk ama kendisi biraz tembel.
Çünkü benim silah ya Takas. Oha lan dibime soktun kafayı. Ben kolay istediğimde hiç benim dibime sokmazlar. Sokmazlar. Zaten Boloz'da benim canımı sıkanları bir söylüyorum. Ay bu ne lan? Canım çok sıkılıyor böyle bana böyle davrananlar. Şu an bana öyle aynısını davrandılar ya. Söyleyeyim kardeşimin sesi çıktı. Hemen özür dilerim. İki dakika. Arkadaşlar bay bay, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Ding dong.